Almanya'dan Türklere mal varlığı sorgusu. Almanya'nın talebi üzerine Türkiye'de mal varlığı soruşturması başlatıldı. Almanya'daki Türk vatandaşlarından mal varlığı ile ilgili tasdikname isteniyor. İlk kez Sözcü gazetesinden Ali Gülen'in duyurduğu habere göre Almanya, ülkede yaşayan Türklere mal varlığı soruşturması başlattı. Türkiye'nin yurt dışında ve özellikle Almanya'da yaşayanların maliyesine gönderdiği hesap ve gelir bilgilerine ek olarak tartışma yaratmaya müsait bir adım daha atıldı. Almanya'da vergi mükellefi olup da Türkiye'de uzun süre kalan, emlak alımı ya da başka nedenle Türkiye'de adresi görünen veya yeni gelip de vergi dairesi ile işi olanlara gönderilen tasdikname adlı formda Almanya dışında elde edilen vergiye tabi tüm gelirlerin beyan edilmesi isteniyor. Kitlesel halde mektupların gelmesi beklenmiyor ama bir işlem, şüphe ya da vergi araştırmasına göre bu bilgiler talep edilecek. Almanya'da yaşayan ve Türkiye'de banka hesabı, altın hesabı, başka türlü geliri olan herkesin bilgileri Alman maliyesi ile paylaşılacak. Bunun için vatandaşlık şartı bulunmuyor ve bu Türkiye'nin imzaladığı bilgi paylaşımı ile yapılıyor. Almanya'da vergi mükellefi olup da Türkiye'den ev alan, yatırım yapan ve Türkiye'de uzun süre kaldığı için Türkiye adresi bildirenlere Almanya tarafından mal varlığı soruşturması yapılacak. Türkiye'den Almanya'ya iş ya da evlilik gibi nedenlerle yeni gelenlere de mal varlığı soruşturması yapılacak. Özellikle son yıllarda Almanya'ya akın eden Türk doktorlar veya eğitimli kesim bundan olumsuz etkilenebilecek. Türkiye'deki her geliri için Almanya'da vergi verecek. Bavyera eyaleti bunu ilk başlatan eyalet oldu. Diğerlerini de takip etmesi bekleniyor. Ayrıca Alman vatandaşı olup da Türkiye'ye giden, orada adres bildiren Türk kökenli ya da Alman kökenli herkese mal varlığı soruşturması yapılabilecek. Türkiye'de elde edilen gelirler karşılığı vergi ödenmişse bu da bildirilecek. Almanya'da vergi mükellefi olan kişi dünyanın neresinde geliri olursa olsun bunu Almanya'ya bildirmek zorunda. Bildirim yapılmazsa vergiden kaçırma ya da kasıtlı olarak vergi kaçırma suçu oluşuyor. Suçun başladığı andan itibaren hesaplama yapılıyor ve faiziyle vergi alınıyor. Ayrıca vergi cezası kesiliyor. Suçun büyüklüğüne göre de ceza davası açılabiliyor.